Denemesini.
Avrupa maçları da geldi. Bu sefer tersten başlıyorum. Ka- Kadir hocam.
Evet.
Bayern Münih Galatasaray. Ya sekiz Kasım'da maç ama şimdiden girelim oraya.
Ee,
Evet evet hiç sıkıntı yok, girelim.
ee, burada üç tane yeriz. Atamayız gol. üç sıfır kaybederiz diye düşünüyorum.
üç sıfır. Ludogorets Fenerbahçe.
Fenerbahçe yine üç bir yener e, deplasmanda Ludogorets'i.
Tamamdır. Beşiktaş Beşiktaş
Ludogorets bilerek yanlış söylemeyelim.
<laughs>
Fenerbahçe ayıp olmasın.
Beşiktaş Budo, Bodo Glimt içeride.
Beşiktaş'ta
İnönü'nde.
Beşiktaş iki bir yener diye düşünüyorum ben.
Yensin bir zahmet.
Bodo Glimt'i. Bodo Glimt.
Bodo Glimt. Evet.
Bodo tire Glimt.
Evet evet. Harun hocam.
Beşiktaş tire Bodo tire Glimt.
<laughs> Tamam hocam tamam.
Üç tane takım mı oynuyor bu?
<laughs>
<laughs>
Harun hocam Bayern Münih Galatasaray.
Neyse.
sekiz Kasım.
Şimdi tabii çok zorlu maç olacak. Bayern Münih kendi sahasında. Ama bak biz ilk Kopenhag maçında kendi sahamızda berabere kaldık, değil mi?
Evet.
Hocam skor skor.
Gittik gittik dur Old Trafford'da United'ı yendik.
Evet.
Yine kendi sahamızda yenildik. Yani Galatasaray kendi sahasında oynayamıyor. De- Deplasmanda daha iyi oynuyor. Gönlümden beraberlik geçiyor ama iki sıfır Bayern diyorum.
Tamamdır. <laughs> Güzel bir açıklama.
Ama
<laughs>
Açıklayıcı bir skor oldu evet.
Ludogorets Fenerbahçe.
Hızlıca diğer maçlarda gelsin.
Ya hocam siz bir karışmayın ya.
Ee, Fenerbahçe
Vallahi delirtiyor beni ya. Sesim patlıyor aşağıda. Tövbe ya.
rejide gözü var.
Sakinleşelim.
Gözü var.
Sakinleşelim. Tamam, relax.
Yok Kadir söz sende kardeşim.
Operatörlük gözü var.
Yok bu Harun söz sende kardeşim. Yok diğer maçlar da gelsin. Hızlı olalım.
Babacım burada <laughs>
Nereye yetişeceksin kardeşim?
Abi
Acelem mi var?
Özür dilerim, özür dilerim. Harun hocam devam etsin.
Acelem varsa gidebilirsin kardeşim.
Pardon. Çok özür dilerim, çok özür dilerim.
Ayıp ediyorsun ya. Bak sen sen tecrübeli adamsın.
tamam gitmesin. Gitme gitme.
Kusura kusura.
bir de,
Şaka şaka.
elli beşinci videodur buradasın ya.
bir de, bir de bana diyor. Bir de bana diyor. Bir de bana diyorlar.
Vallahi ben de kalkıp gideceğim şimdi ya.
Çok özür dilerim, çok özür dilerim.
Harun hocam Ludogorets Fenerbahçe.
O da çok zorlu bir maç.
<laughs> Bir sırıttınız hocam.
Ama Fenerbahçe yine yener.
Skor iki bir Fenerbahçe.
iki bir Fenerbahçe. iki bir Fenerbahçe.
Beşiktaş Bodo Glimt içeride.
Berabere, banko beraber.
Skor
Banko beraberlik. Skor iki iki.
iki iki.
Aha. Evet.
Boğatekin hocam. Geldik size. Bayern Münih Galatasaray.
Geldik bize.
Ben verdim.
Öncelikle ben bu e, skor tahminini...
Öncelikle ben de bir şey söyleyeyim. Bir uyarıda bulunayım. Biz biraz makul olalım.
Evet tamam pardon.
Tamam.
Tamam tamam. Hemen ma- makul olacağım hiç merak etme. Ben e, bu skor tahminini...
Makul olalım. Bir daha özür dilemek zorunda kalma diye makul ol.
Evet.
Tamam.
Anladım anladım. E, ben bu skor tahminine sondan başlamak istiyorum ve özellikle Harun Hocam size söylemek istiyorum. Sözüm bölünmesin. Ben sözümü bitirene kadar bir konuşmak istiyorum. Sonra siz isterseniz konuşabilirsiniz. Evet Mert başlayalım.
Tamam. Beşiktaş'tan başlamak istiyorsunuz anladığım kadarıyla. Be- Beşiktaş Bodo.
Evet, evet, evet.
Ludo.
Beşiktaş Bodo maçında Beşiktaş kazanacağını düşünüyorum.
Skor
Ee, bir sıfır ya da iki sıfır. O şekilde.
iki sıfır diyelim.
bir iki farkla yener.
iki sıfır diyelim de bilmeme ihtimaliniz artsın diye.
Bir tane.
<laughs> Eyvallah eyvallah.
Lu- Ludo Fenerbahçe.
Zaten o, o banko ya.
Ludo Fenerbahçe. Fenerbahçe alır. Yine Fenerbahçe kazanacağını düşünüyorum.
Skor
Skor iki bir, üç bir falan öyle bir şey.
bir üç diyelim yine artsın ihtimaliniz.
Aynen. Hiç sıkıntı yok aynen.
Bayern Galatasaray.
Evet geldik. Bayern Münih, e, Galatasaray. Allianz Arena'da Almanya'da oynanacak maç. sekiz Kasım. Evet sekiz Kasım. Tahminim arkadaşlar e, Bayern Münih bu maçta altı sıfırlık bir skorla kazanacağını düşünüyorum. En az dört fark olur da işte altı bir olur, beş bir olur. O tarz bir, böyle bir şeyler bekliyorum. Bayern Münih çok formda görüyorum. Galatasaray'ı da e, formsuz görüyorum.
İ- İnanmadan söylüyor ya.
Tahminim budur. Evet.
Bak yemin ediyorum bu dediğine inanıyorsa hiçbir şey bilmiyorum bak. Allah da ben versin ina- inanmıyor ya.
Şöyle söyleyeyim. Anladım.
Galatasaray düşmanlığı yaptın ya.
Kendisi inanmıyor. Yemin ederim inanmıyor.
Bayern Münih Galatasaray'ı Allianz Arena'da bir saniye arkadaşlar ama sözün bölünmesin dedim ben.
Bak ben A'dan.
Söyle ha ne diyeceksin oğlum? Dedin dedin diyeceğin dedin zaten.
He he hadi he.
Yaptın yorumu.
Bayern Münih Bayern Münih Galatasaray'ı altı sıfır yenecek. Bunu inanarak söylüyorum.
Tam ihtimali var da.
Gönül ister ki, gönül ister ki Galatasaray kazansın. Hiç şüpheniz olmasın. Galatasaray kazanmasını istiyorum arkadaşlar.
Senin gönlüne
Ama Bayern Münih kazanacak diye düşünüyorum.
Ya ben inanmadığınızı düşünüyorum ya bunu derken.
Olabilir olabilir. Ben de senin e, Rize Spor maçına inanmadığını düşünüyorum ama olabilir yani böyle şey.
bu Galatasaray düşmanlığı yapıyorsun. Galatasaray düşmanlığı için.
<laughs> Galatasaray düşmanlığı için. Hocam sabahtan bir arma gösteriyorsun burada.
Galatasaray.
Galatasaray düşmanlığı diyorsun bana.
Ya ben bunu bak buraya
Öpeyim.
bak
Bak dört yıldız.
<laughs>
Bayern Galatasaray diyor ya.
Gözüküyor mu? dört yıldız.
Evet, evet.
Pardon Kadir'miş lan bu. Nerede dur? Bak bu, burayı ben boş bırak.
üç o üç.
Yazmak istemiyorum ya. Yapacak bir şey yok.
Ee, ben söyledim arkadaşlar. Kayıt altından alındı bunlar.
Ha, kayıtlara geçti de. Tamam ben yazmıyorum.
Evet. Eğer benim skorum olursa ama üzülürsünüz. Ben de onu size söylüyorum. Bu dalga geçici şeyleriniz var ya.
Tamam. Biz üzülelim. Siz de, sen de sevin hocam.
Benimkisi de bir yorum.
Tamam. Sen sevineceksen biz üzülebiliriz.
Evet, evet.
Sıkıntı yok.
Evet.
Hocam niye altı dedin? Niye altı dedin?
Ya işte.
altı olacağını düşünüyorum Harun Hocam. Bu kadar basit.
Hayır, niye sekiz demedin mesela?
Hayda.
Hocam, hocam, Mert Hocam, e, Harun Hocam boş verin.
Hocam yapma hocam.
İdare edemeyiz dedim.
Tamam.
Siz, siz yorumunuza devam edin hocam. Siz de skor tahmininizi alalım.
Ben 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 de bir tahminimi yapayım da program çok uzadı. Ay- İnsanlar bizi izliyor.
Evet.
Bayern
sekiz ancak Beşiktaş gibi büyük bir takımın yiyeceği skordu kardeşim.
tamam hocam.
Beşiktaş büyük takım, lafım yok.
Anladım, anladım hocam. Anladık hocam.
Yorumunuz için teşekkürler.
Lafım yok.
Teşekkürler, teşekkürler.
Bayern Münih Galatasaray iki sıfır diyorum. Bayern Münih kazanır. Gönlümden tabii beraberlik ist- istiyorum ama yapacak bir şey yok. Ludogorets Fenerbahçe. Fenerbahçe dışarıda bir sıfır falan ucu ucuna yenecek. sıfır bir. Beşiktaş Bodo Glimt'te üç iki Beşiktaş kazanır diyorum.
Eyvallah, eyvallah hocam.
Gollü bir şey.
Helal olsun.
Beşiktaş'a da dört puan yaptık burada. Hatta o da
Teşekkürler.
Allah bereket versin.
dört dört oldu değil mi? Tamam.
dört oldu dört.